Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugünkü videomuzda bu gördüğünüz Civic'e bir veda edeceğiz inşallah. Arabayı satmaya karar verdim. Daha farklı projeler için. Şu an siz bunu izlerken yayına girmiş olur büyük ihtimalle. Aracım, gerçi siz biliyorsunuz eski videolarından falan geçmişini, ne yaptığımızı, ne ettiğimizi. Çok fazla bir şey söylememe gerek yok aslında. 2000 model 1.6 ES tam güvenlik paket. Çift hava yastığı, işte 4 cam otomatik, klima, ABS bunlar mevcut. Honda'yı bilenler bilir genelde paketlerini falan. Jantlarımızı VTI'ye çevirdik. İşte ne bileyim tamponumuzu falan hep sıfırladım ben. Tampon, panjurmuş, önekmiş falan. Hani ben elimden geldiği kadar yapmaya çalıştım arabayı. Tablo şu an bu şekilde yani. Eksiksiz. Bunu alacak insan arabanın yakıtını koyacak, binecek sadece yani. Pastası, cilası, boya koruması falan hepsi her şey yeni yani. İç döşemeleri falan da deforme falan yok, tertemiz bir şekilde. Alacak insan isterim ki ben hani bu platformdan görüp alsın. Bizden birisi olsun yani. Şimdi diyeceksiniz ki ne yaptın bu arabaya, ne ettin, ne harcadın bunlara, ne masraf ettin? Bunların piyasası ne kadar şu an? Kanka şu an bu arabalar piyasası ortalama şu anki piyasada 1.6 ES olanlar 60 ila 80-90 arası değişiyor. Hani diyeceksiniz ki lan bu çok para değil mi? Tamam çok para ama şu an her şey çok yükseldi. Bayağı bir fiyatlar falan aştı kendini yani şu an zirveyi buldu. Kanka atıyorum böyle bir araba yapmaya kalktınız, böyle bir araba almaya hani masraf etmeye kalktınız. Atıyorum şu piyasada bir tane boş bir Civic aldınız. 4 tane jant koydunuz. Kafadan sıfır aldıysanız eğer zaten jantlar 2 milyar falan. Lastikle beraber 3 milyarı bulur. Öne bir tane ek koydum diyelim. Ek zaten şu an 180-200 lira civarı. Hadi daha uygun olsun 150 lira diyeyim ben size. Arabanın camına film çekelim diyelim. Filmlerle beraber zaten oradan da 300 lira falan yazayım filme. Onun haricinde işte genel boyasıymış, işte eksik olan yerleriymiş. Mesela ben panjur koydum arabaya bir tane oem. Panjur 300 lira. Farların çifti şu an 800 lira civarı falan var. Farların bir çifti. Benim stoplar mesela kristal stop. Şu an kristal stopun çifti 1100 lira. 1000 lira hatta. Hadi en uygunu 1000 lira şu an. Bak onlar bile yükseldi. Hani arabanın parçası da yükseliyor hani piyasa yükseldikçe. İşte far sizden olmuş, ne bileyim teybiymiş, ıvırıymış, zıvırıymış. Bak hesaplamıyorsunuz küçük şeyler ama toplayınca güzel bir rakamlara çıkıyor, yüksek fiyatlara çıkıyor yani. Hani göze gelmiyor yaparken ama yapmaya kalktığınız zaman harbiden de bu paraları buluyor yani. Uğraştığınız vakit var, emek var. Hani bu kadar bir zamanda hani arabaya ilgi göstermeniz gerekiyor. Hani bunlara yapmanız yerine uğraşmadan hazır araba da alabilirsiniz. Ben şimdi buna 73,5 milyar istiyorum diye belki beni linç edeceksiniz ama kanka şu an her şey o kadar pahalı ki yani buna o para istemem gayet normal. Çünkü mesela atıyorum bundan 6 ay önce 5 kilo yağ mesela 30 liraysa şu an 70 lira falan oldu. 75 lira falan oldu hatta.
Yani bu piyasayı kim böyle yaptı, nasıl böyle oldu ben de bilmiyorum yani. Hani bundan bir sene önce mesela bunlar 35-40 milyardı. Şu an her şey iki katı oldu. Ben de isterim bunu 40 milyara satıp 50 milyara Vitek 2 almayı. Ama şu an mesela bir Vitek 2 2005 model bir araba 100 liradan başlıyor. 120 liraya falan kadar değişiyor yani. Hatasız, değişensiz, düzgün olanları. Bunlar da mesela şu an dediğim gibi yani şu anki bu piyasada gayet normal yani fiyatları. 1.4'lerini 60 liraya falan satıyorlar, 65 liraya falan satıyorlar. Hani benim arabam kondisyon olarak falan şu an gayet düzgün bir duruşu var. İşte tavan, kapılar falan boyasız, bagaj kapağı falan boyasız. İki parça değişeni var. Motor kaputuyla solon çamurluk ama motor içinde panel pot yerde falan işlem yok yani, hatasız şekilde. Hani zaten bu Honda'larda değişen olmayan arabalar çok nadir var yani. Genelinde değişen oluyor bunlarda. Ha, bu şekilde arabam. Elimizden geldiği kadar biz güzelleştirmeye çalıştık. Güzel şeyler yapmaya çalıştık. Kanka bu piyasayı kim böyle yükseltti biliyor musun? Galericiler falan değil yani. Adamlar zaten kendi işlerini yapıyorlar. Bu bireysel alsat yapan abilerimiz, kardeşlerimiz var. Onlar bu piyasayı bu hale getirdiler. Hepsine buradan <laughs> teşekkürlerimizi sunuyorum. Yani gençlerin bir civic hayali vardı. Hayallerin içinden geçtiler kanka. Öyle böyle değil yani. Lan araba ben hayalini kurduğum zaman mesela 30 milyardı. Ben bile çok yüksek bir paraya aldım yani arabayı. Anladın mı? Hani olması gerektiğinden fazla bir para verdik. Niye? Hayalimiz hani Allah yapak diye mecbur kaldık, verdik. Ben de mecburum yani o parada araba satmaya kanka. O yüzden yani yapacak bir şey yok. İnşallah tekrar düşer ama ben bu yaşıma geldim. Daha ben hiç arabaların piyasanın hiç düştüğünü görmedim yani kanka. Hep sürekli bir artış oluyor. Sürekli bir yükseliş oluyor. O yüzden yani bu saatten sonra da ben düşeceğini sanmıyorum. Hani piyasa şu an durdu mesela, hani durur ama düşeceğini yine sanmıyorum yani. Bilmiyorum, yorumlara yazın, düşer mi, yükselir mi? Hani sizin düşünceniz ne mesela? Fiyatlar yükselir mi, ne olur, ne biter? İnşallah düşer kanka. Ben de isterim dediğim gibi satıp bunu satıp sattığım paraya başka güzel bir araba almayı ama el mahkum yani. Bakacağız işte ne olacak, ne bitecek, yeni arabamız ne olacak? Yorumlara çökün bakalım hani bir sonraki projemiz nasıl bir şey olsun. Hepinizin yorumlarını tek okurum ben zaten. O şekilde bir şeyler yaparız. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Sizi harbiden de seviyorum. Bu dakikaya kadar harbiden izlediyseniz videoyu beğenmeyi kesinlikle bak unutmayın. Bir sonraki projede beraber kalmak dileğiyle. Hepinizi seviyorum.
好きよ。